Evet arkadaşlar, Medieval Dynasty'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir hayata doğru. Biraz oyun, biraz eğitim içerikli bir seri yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince bildiklerimi anlatacağım. Şimdi ilk görevimizi yapmak üzere kale muhafızıyla konuşmak için gidiyoruz. O esnada da bulduklarımızı toplayalım. Lazım olacak. Evet, ters gidiyormuşum. Güzel bir başlangıç. Harika bir başlangıç. Ne bitmez yolmuş. Nerede bu ya? Hop birader. Dur. Amigos. Vanda'nın çocuğu değil mi? Lorda'nın yeğeni. İstersen TC'mi de ver. Annemi nereden tanıyorsun? Tanımıyorum. Yüz yüze konuşmadık hiç gerçi. Ailesini pek karıştırmaz bu işlere. Ne demek istiyorsun? What do you mean? Şu an durumu nasıl? İyi mi? Abi o konulara hiç girme. Onların fedakarlıklarını boşa çıkarmayacağım. Emmim nerede abi? Ben kaldım kardeş.
Ben kaldım kardeş.
Ailemden geriye bir tek ben kaldım. Neye ihtiyacın varsa söyleyebilirsin, ben de dahil. Kaybettiklerimi geri verebilir misin? Evet, şimdi arkadaşlar sıfırdan başlayıp kendi köyümüzü, şehrimizi, medeniyetimizi kuracağız. Biraz kaynağa ihtiyacımız olacak. Önce onları bir toplayalım. 2 tane taş topla. Şu çubuğu al. Bu bir. Yok mu başka taş? Bu da 2. Taş balta. Tamam. Hemen taş balta üretelim. Evet, ürettik. Ahşap çekiç, ağaç kes, hasır. Tamam. Hemen halledelim. Bir yandan da çubuk toplamaya devam edelim. Yeteneğimiz gelmiş. Nereden gelmiş? Sağ kalım. Sen bize çarpan ver bakalım. Daha hızlı bir şekilde sağ kalım kasabilelim. Balta yapmadım mı ben? Balta nerede? Evet, burada bir numara. Güzel. Kendisi otomatik gelmiş. Hemen medeniyetin altın kuralı olarak doğayı yok etmekten başlıyoruz. İndir ağaç, indir. Gitti 2, kaldı 3. Evet, ağaçlar tamam. Şimdilik önce bir ahşap çekicimizi üretelim. Bas.
Ahşap çekiçe tamam. Hasır toplayacağız. Toplayalım. 2-3 veriyor. Hızlı hızlı hemen toplarız. Bununla tamam, ilk evini inşa et. Şimdi en önemli konuya geldik. İlk evimizi inşa edeceğiz. Köyümüzü nereye kurmak istediğimizi iyi seçmemiz gerekiyor. Düzlük bir alan olması gerekiyor ve genişlemeye müsait bir yer olacak. İlerleyen zamanlarda çünkü biraz sıkıntı yaşamamıza neden olabilir. Şöyle haritaya bir göz atalım. Şurası oldukça uygun bir yer ama başlangıçta ulaşımı yayan yaptığımız için enerji barımız çok hızlı tükendiği için köylere git gelimiz çok sıkıntı olacak. Özellikle Gosavya'ya görevler için, hikaye görevler için sık sık buraya gidip gelmemiz gerekecek. Mümkünse Gosavya'ya yakın yerler olsun. Biz şuraya kurulalım. Medeniyetimizin temellerini atmaya adım adım ilerliyoruz. Kaç çubuk oldu? 136 yeter de artar. Yürü. Bakın buradan buraya gidene kadar karakter öldü. Evet, köyden çok uzaklaşmadık. Burası bakıyoruz. Gayet uygun bir yer. Burası karşısı da aslında uygun bir yer ama burası köye bir tık daha yakın olduğu için ekstra puanını kaptı. Evet, şimdi ilk evimizi inşa edeceğiz. Şuradan binalar, ev, ufak basit ev. Şuradan şöyle fazla alan kaplamadan köprüye de evet ahşap çekici koy 2 numaraya, al çekici eline vur. Vuramadık. Taşlarımız eksik. Bir çırpıda taş toplayıp geleyim. Evet, taşlarımı topladım. Şimdi evimin temelini atmaya hazırım. Vur, vur, yapıştır gitsin. Evet, ilk temelimiz hayırlı uğurlu olsun. Hemen evi bitirelim. Şimdi başlangıç için duvarları çubuktan yapabiliriz. Çubuk çok daha bulunması bir kaynak ama çok tavsiye etmiyorum. Biraz uğraşıp kütük toplayıp duvarınızı kütükten yapmalısınız bence. Hem görünüşü daha hoş oluyor hem de daha az hasar alıyor. Çubuk duvarlar her mevsim geçişinde size sıkıntı çıkaracaktır. O yüzden ben direkt kütükten başlıyorum. Biraz kaynağımızı tüketecek ama buna değer, emin olun. Hemen şu ağaçları da indirelim. Evimizi bir an önce bitirelim. Daha gidecek çok yolumuz var. Yeni bir açıldı kuyu. Son bunu da parçalayalım. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Kaç? 24 adet kütük. Yetmese yine toplarız. Buraya kütük değiştir, vur.
Evet, yetmedi. Oyunun grafikleri çok iyi ya. Kaynak depomuz açıldı. Ormanın yarısını biçtiğimize göre evi tamamlayabiliriz şimdi. Şimdilik saman çatı kalsın. Abi bir dur hele ya. Ne görevler geldi böyle. Evet, evimiz tamamlandı. Yeni görevlerimiz de geldi. Konuş Dobraniega. Bir de silah üreteceğiz. Bunları da bir sonraki bölümde halledeceğiz. Şimdilik burada sonlandıralım.